Kuzey Atlantik Okyanusu'ndaki meşhur Bermuda Üçgeni, insanları, gemileri ve uçakları bir anda yok ediyor. Bazı uzmanlar bunun sorumlusunun kötü hava koşulları olduğunu söylüyor. Diğerleri sebebin bölgedeki yoğun trafik ve insan hatası olduğundan emin. Birçok kişi ise uzaylılar, kayıp Atlantis şehri, hatta okyanus tabanında yatan devasa bir meteorit gibi komplo teorilerine inanıyor. Tabii ki üçgende olağanüstü bir şey olduğunu inkar edenler de var. Kısacası Bermuda Üçgeni esrarını hala koruyor. Fakat Güney Atlantik Denizi'nin de kendine has bir gizemi olduğunu çok az insan biliyor. Okyanusun kendisi değil ama bu bölgenin yukarısındaki bir alan öyle. Buna uzayın Bermuda Üçgeni veya Güney Atlantik Anomalisi deniyor. Buranın güneş radyasyonuna karşı olan koruması dünyanın diğer her yerinde olandan daha zayıf. Uzay araçları bu bölgeye girince türlü türlü ciddi sorunlar yaşanıyor. Mesela donanımları hata yapabiliyor ve bir anda bozulabiliyor. NASA iki bin yirmi yılının Temmuz ayında iki buçuk milyar dolarlık aracı Perseverance'ı fırlatırken uzay ajansının planlayıcıları uzay Bermuda Üçgeni'nden uzak durmak için çok uğraşmak zorunda kaldı. Aksi halde Mars'a giden araç çok büyük zararlar alabilirdi. Bu tuhaf bölge Zimbabwe'den Şili'ye kadar uzanıyor. Anomali iki Van Allen radyasyon kuşağından biriyle bağlantılı gibi görünüyor. Bu kuşaklar güneş rüzgarlarından gelen yoğun radyasyon alanlarıdır. Yüklü parçacıklar gezegenimizin manyetik alanı tarafından yakalanır. Yüzeyden altı yüz elli ila elli sekiz bin kilometre yukarıda dünyayı kuşatan iki halka oluştururlar. İç Van Allen kuşağı çoğunlukla protonlardan oluşurken dış kuşağı oluşturan daha çok elektronlardır. Kuşaklar bu parçacıkları zapt ederek bizleri ve gezegenimizi güneş radyasyonunun zararlarından korur. Güney Atlantik anomalisi iç Van Allen kuşağının gezegenin yüzeyine çok yaklaştığı bölgede bulunur. Burada dünyanın manyetik alanı bilhassa zayıftır. Kozmik ışınların yüzeye yüz doksan üç kilometre kalana kadar yaklaşmasını hiçbir şey engelleyemez. Daha fazla güneş radyasyonu olması demek de daha fazla yüksek enerjili parçacığın Güney Atlantik Okyanusu'na ulaşması demektir. Sorun bu radyasyon sıcak noktalarının çok aşağıda olmasıdır. Birçok uydunun da yörüngesini takip ederken buradan geçmesi gerekir. Geçerken saniyede santimetre kareye üç bin vuruş hızla proton bombardımanına tutulurlar. Yani uzay aracındaki tüm elektronik sistemlerin etkilenmesine şaşmamalı. Mesela Hubble teleskobu uzay Bermuda üçgeninden günde on seferden fazla geçer ve o bölgedeyken bilgi toplayamaz.
Donanımı güvenli moda alınmazsa uzay aracının bütün sistemleri bozulabilir. Dahası elektronik cihazlar ne kadar karmaşıksa Güney Atlantik Anomalisi bölgesinde meydana gelen sorunlar da o kadar artar. Dolayısıyla verdiği hasar da daha maliyetli olur. Ekim iki bin on ikide ise SpaceX C R S bir Dragon uzay aracı neredeyse kontrolden çıkıyordu. Uluslararası Uzay İstasyonu'na bağlıydı ve manyetik anomaliden geçerken ciddi sorunlar yaşadı. Neyse ki bu sorunlar kısa sürdü. Japon Uzay Keşif Ajansı Mart iki bin on altıda uydusu Hitomi ile bağlantısını kaybetti. Uydu, evrende meydana gelen süreçleri incelemek için bir ay kadar önce fırlatılmıştı. Daha sonra uzay aracının parçalara ayrılıp dünyaya düştüğü anlaşıldı. Hareket alıcılarından biri uydunun döndüğünü rapor ediyordu. Fakat gerçekte uydu sabitti. Kontrol sistemi istenmeyeni, yani var olmayan bir dönüşü engellemeye çalışınca uzay aracı parçalara ayrıldı. Bu kazayla neredeyse iki yüz seksen milyon dolar ve üç yıllık hazırlık süreci heba oldu. Dünyanın manyetik alanına ve bunun neden Güney Atlantik Denizi'nin üzerinde daha zayıf olduğuna geri dönelim. Gezegenimiz tam bir küre değildir. Ortadan biraz çıkıntılıdır. Dünyanın çapını ekvatordan ölçerseniz kutuptan kutuba olan çapından kırk üç kilometre daha geniş olduğunu görürsünüz. Eğimli olan bölgelerde de uzaydan gelen yüklü parçacıklar gezegenimizin yüzeyine yaklaşabilir. Manyetik alan gezegenimizin dış çekirdeğindeki sıvı metalin akışıyla meydana gelir. Bu akış elektrik akımları yaratır ve dünyaya güney ve kuzey kutuplarını veren de budur. Ancak gezegenimizin manyetik alanı sürekli kaydığı için bu kutuplar sabit değildir. Manyetik alan bazen zayıflar, bazen de güçlenir. Şu anda dünyanın manyetik alanı zayıflıyor. Bu süreç bin yıldan daha önce başladı. Bilim insanları da dünyanın manyetik kutuplarının bir gün yer değiştirebileceğini inkar etmiyorlar. O zaman gelince Kuzey Kutbu, Güney Kutbu olacak. Güney Kutbu da aynı şekilde değişip Kuzey Kutbu'na dönecek. Bu olay gezegenimizin tarihi boyunca daha önce de gerçekleşti. En son yaklaşık yedi yüz seksen bin yıl önce meydana geldi. Ancak uzmanlar bu kez böyle bir değişimin olup olmayacağından emin değiller. Ne de olsa bu anlık bir değişim değil. Hatta bu uzun süreç bir anda tersine de dönebilir. Mesela benzer bir şey kırk bin yıl önce oldu. O zamanlar dünya Kuzey Kutbu'nun adını Güney Kutbu yapmaya çok yakındı. Fakat anlaşılan bu hareketlilik tam bir tersine dönme değildi.
Bilim insanları Güney Atlantik anomalisinin ne zamandır var olduğunu bulmaya çalışırken merak uyandıran jeolojik bir keşif yaptılar. Bu keşif dünyanın manyetik alanının birkaç bin yıl önce neye benzediğini gösterdi. Bantular yaklaşık bin yıl önce Limpopo Nehri Vadisi'nde yaşayan antik bir Afrika kabilesiydi. Günümüzde bu alan Güney Atlantik anomalisinin içinde kalıyor. Bantuların tuhaf bir ayini vardı. Kuraklık sırasında kilden yaptıkları kulübelerini yakıyorlardı. Böylesi bir fedakarlığın yağmur yağdıracağına inanıyorlardı. Ancak kil yüksek sıcaklıkta yandığında içindeki manyetik mineraller dünyanın manyetik alanıyla aynı hizaya geliyordu. İşte bu yüzden soğuduktan sonra bu mineraller dünyanın manyetik alanının biçimini gösteriyordu. Bu da bilim insanlarının manyetosferin zayıflama sürecinin uzun zaman önce başladığını öğrenmesini sağladı. Kil desenleri bu sürecin özellikle aktif olduğu belirli dönemleri bile gösteriyordu. Milattan sonra dört yüz ile dört yüz elli, milattan sonra yedi yüz ile yedi yüz elli ve milattan sonra bin iki yüz yirmi beş ve bin beş yüz elli beş yılları arası. Daha da iyisi araştırmacılar büyük ihtimalle uzay Bermuda Üçgeni'nin gizeminin cevabını bulmuş da olabilirler. Gezegenimizin silikat mantosuyla sıvı demir nikel dış çekirdeği arasındaki sınırda olağanüstü bir şey olduğu fark edildi. Bu bölge dünyanın yüzeyinin hemen hemen iki bin dokuz yüz kilometre altında yer alıyor. Ayrıca burada son derece yoğun bir kayaç havzası da bulunuyor. Bazı uzmanlar bu şeyin onlarca milyon yaşında ve binlerce kilometre genişliğinde olabileceğini belirtiyor. Fakat o kadar büyük olsa bile bir kayacın bütün gezegenin manyetik alanını nasıl etkileyebileceği yüzde yüz net değil. Mesela dünyanın kaynayan dış çekirdeğiyle çok daha katı ve soğuk mantosunun hemen arasında yer alması yüzünden olabilir. Bu büyük kaya demir katmanı bozuyor olabilir. Bu katmansa tam da dünyanın manyetik alanının oluşmasını sağlayan şeydir. Ancak sebebi her ne olursa olsun manyetik alan Afrika'nın tam altında tersine dönüyor. Uzay araçlarını da büyük ihtimalle bu değişim etkiliyor. Bilim insanları başlangıçta yaptıkları keşfin manyetik alanın yine ters dönmek üzere olduğu anlamına geldiğini düşündü. Bu doğru olsaydı gezegenimiz birkaç yıkıcı olay yaşayabilirdi. Kıtalar farklı yönlere gitmeye başlayabilirdi. Bu da yıkıcı depremleri tetikleyerek birçok türün yok olmasıyla sonuçlanabilir ve iklim değişikliğine neden olabilirdi. Neyse ki kutupların tersine dönmesinin sonuçlarının o kadar kötü olacağına dair bir kanıt bulunmuyor. Daha da iyisi bu hiç gerçekleşmeyebilir.
Daha fazla araştırma yapıldıktan sonra uzay Bermuda Üçgeni'nin yaklaşan bir kutup değişikliğinin işareti olmadığı anlaşıldı. Kıtanın altında meydana gelen olaylar büyük olasılıkla daha büyük ölçekli bir modelin bir parçasıydı. Fakat Güney Atlantik anomalisi tek başına da yeterince korkutucu. Bu alan büyümeye devam ederse sadece uzayda değil, dünyada da sorunlara yol açacak. Bilgisayarlar ve diğer elektronik aletler hep birlikte hata verecek ya da bozulacak. Şu anda anomalinin alt katmanlarındaki radyasyonun yoğunluğu üst kısmından daha az. Ancak son yüz elli yıl içinde bölgedeki manyetik alan gücünün yüzde on beşinden fazlasını kaybetti. Bu yakın bir gelecekte dünyanın güneşin radyasyonuna karşı korumasız kalacağı anlamına gelmiyor. Uzmanlar da bunun en azından bir milyar yıl daha olmayacağından emin. Üstelik manyetik kutupların değiştiği zamanlarda bile günümüzdekinden daha zayıf ve daha karmaşık olsa da daima bir tür manyetik alan vardı.